Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Cumba. Sağ ol Erol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Yücel.
Geçen sefer biraz fazla ileri gittik galiba Topçuoğlu. Kusurumuza bakma.
Serhat hepimizin sorunu dediğin zaman biraz bozulduk ama bugün Burak'ın başına gelenler yarın hepimizin başına gelebilir.
Geçmişi konuşmanın manası yok. Kötü gün kapımızı çalınca hep beraber bakmak lazım. O gün de bunu söylemiştim. Şimdi de bunu söylüyorum.
Ertan senin Serhat'ı aradığını söyledi. Yani elimizde bir numara var. Bu itin telefonunu takip etsek olmaz mı?
Doğru. Yerini hemen tespit ederiz.
3 gün önce denedik olmadı. Telefon atmış herhalde.
Tabii canım, herif o kadar aptal değil ya.
E ne yapacağız peki? Sokak sokak adamı mı arayacağız?
Aynen öyle yapacağız. Eskiden kaçakları nasıl yakalıyorlarsa aynı yöntemi kullanacağız. Bu fotoğrafı çoğaltacağız. Bütün adamlarınıza dağıtacaksınız. Onlar da sokaktaki adamlarına verecekler. Onu diri değil, ölü istiyorum. Bana onun kellesini getirin.
Lan bıktım yemin ediyorum hayatımdan ha. Yemek bende, bulaşık bende, çamaşır bende. 40 yılın özel harekatçısı Tahir ne hale düştü ya. Tüh Allah. Kime diyorum lan ben? Alo.
Duyduk duyduk. E ne yapalım o zaman? Temizlikçi tutalım bir tane. Ha?
Ne temizlikçisi ya? İşin ucundan tutsanıza ya. Kalkın yardım edin. Rahmetli babam derdi de toprağı bol olsun, inanmazdım ha.
Ne derdi?
Hayatta iki şeye dikkat edeceksin dedi. Bir, araba kullanırken kavşaklara. İki, böyle senin gibi tembel tembel oturan... Tövbe ya Rabbi lan, terbiyesiz ettiniz beni ya.
Bak ya.
Ağzımı bozuyorsunuz ha. Yemin ediyorum terbiyesiz oldum yanınızda ya. Pis herif.
Misafir mi bekliyorduk?
Şş, Topçuoğlu olmasın.
Ha geldi, kapıyı çalıyor burada. Manyağa bak.
Tahir açar mısın benim?
Kim oğlum bu kadın?
Tahir, Çiğdem ben, lütfen aç.
Bu şey...
Hey.
Benim eski kırıklardan öyle geliyor da ben yüz vermiyorum ona.
Tahir. İçeride olduğunu biliyorum, lütfen açar mısın?
Tahir burada yok.
Bak yardımın lazım ne olur.
Buyurun.
Ben Tahir'e bakmıştım ama.
Buyurun lütfen.
Merhabalar Nazmi ben.
Çiğdem.
Eyvallah.
Serhat ben de. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir hoş geldin demek yok mu Tahir?
Hoş geldin.
Ayakta kaldınız. Buyurun oturun böyle.
Ha, hakikaten ya. Buyurun.
Otursana Tahir.
Yok böyle iyi.
Tahir. Oturur musun?
Ben böyle rahatsızlık verdim size. Aslında Tahir'le özel bir şey konuşmak için gelmiştim.
Ha, biz kalkalım o zaman.
Hayır hayır. Oturun. Ne söyleyeceksen arkadaşlarımın yanında söyle.
Tahir. Bak. Zamanında seninle pek iyi ayrılmadık biliyorum. Ama senden başka yardım isteyebileceğim kimseyi tanımıyorum. O yüzden geldim.
Mesele nedir?
Benim kafeyi biliyorsun.
Bu duvarını genişletmek için C4'le patlattım der.
Hı, evet. Son bir yıldır işler iyi gitmeye başladı. Ben de tam birikmiş borçları ödemeye başladım. Bir takım adamlar geldi. Esnafları Koruma Derneği'ndeniz dediler. Benden her ay 5.000 lira para istediler. Koruma parasıymış.
Esnafları Koruma Derneği mi?
Hı. Böyle dükkana zarar verip gittiler. Eğer polise haber verirsem daha da beterini yaparlarmış. Ben de parayı hazır edeceğim tamam dedim, buraya geldim.
Benden ne istiyorsun?
Ne istediği gayet açık değil mi?
Yok Serhat, uğraşamam ben. Benim işim gücüm var ya.
Ha doğru. Çok işi var ya. Biraz önce çamaşır asıyordu.
Lan oğlum.
Ne?
Hop hop hop. Biraz ayıp olmuyor mu?
Tahir, bana kızgınsın. Anlıyorum. Ama senden başka yardım isteyebileceğim kimsem yok. Annemle babam geçen sene rahmetli oldular.
Öyle mi? Başın sağ olsun.
Sağ ol. Yani sen polistin eskiden. Bir takım bağlantılarım vardır. Onları kullanarak bana yardım edebilirsin diye düşündüm. Tahir ne olur. Borçlarımı bitirene kadar kafeyi açık tutmam lazım.
Tamam Çiğdem. Biz sana yardımcı olacağız.
Yok, ben sizi bulaştırmak istemem böyle bir şeye. Sonuçta bunlar mafya. Çok tehlikeli adamlar.
Biz öyle adamları her gün ekmeğe sürüp yiyoruz, dert etme sen. Değil mi Dadaylı?